Öncelikle herkese selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Tinkercad'de hatırlarsanız LDR devresi yapmıştık. Şimdi arkadaşlar gerçek hayatını yapıyoruz arkadaşlar. Videomuza geçelim. Evet. Arkadaşlar durun bir saniye, hemen. Tamam. Şimdi ilk başta kırmızı ledimizi alıyoruz. Bakın yakında bunu ne arasına koyalım? Kırmızı ve koyduk. Evet. Şimdi de arkadaşlar şu direncimiz, şu dediğim kahverengi, turuncu, turuncu. Şimdi kahverengi en üstte olacak. Şimdi bu direncimizi ledimizin sağ bacağına takıyoruz. Tamamdır. Şimdi de bir tane kablo alıyoruz ve bu kabloyu şöyle ledimizin sol bacağına takıyoruz. Ve arkadaşlar eksiye bağlıyoruz. Tabi bağlanırsa tamamdır. Görüyorsunuz mu? Tamam, görüyorsunuz. Şimdi bakın şu şey sensörümüz, yani LDR'miz. Şimdi bunu da 9 ila 10 arasına koyalım. Bunu bir saniye yanlış. Tamamdır. Böyle koyduk. Şimdi arkadaşlar bakın. Kahverengi, siyah, kırmızı direncimizi alıyoruz. Ve kırmızı en solda olacak. Bu kahverengiye de benziyor. Durun bir saniye arkadaşlar. Benim burada kafam birazcık karıştı arkadaşlar. Böyle direncimizi, yani sensörümüzün sol bacağına takıyoruz.
Ve tamamdır. Kablomuzu da şöyle bakın direncimizin bir üstüne, yani bir üst noktasına koyuyoruz ve bunu da eksiye bağlıyoruz. Bundan bağla, tamamdır. Ve arkadaşlar şimdi Arduino Uno'muzdan GND'yi alıyoruz ve eksiye bağlıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Arduino Uno'muzdaki 3. pini alıyoruz. Durun bir saniye. Neden bu nasıl bir... Durun bir saniye arkadaşlar. Kablo bozuk. Tamamdır, düzelttim. Ne oluyor? Tamamdır. Üçüncü pinimize bu lazım. Şimdi arkadaşlar bakın bu kabloyu da ve Arduino Uno'muzdaki 5 volta takıyoruz ve sensörümüzün sağ bacağına takıyoruz. Ama nasıl takacağımı bilmiyorum. Evet. Tamam. Tamam, taktık. Şimdi arkadaşlar bize bir tane daha kablo lazım. Bu kabloyla da bakın AD. O nasıl okunuyor onu bilmiyorum. Ben buna AD ya da AD diyorum. Şimdi bunu AD'ye alıyoruz ve sol sensörümüzün bu sefer de sol bacağına takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kodlardan zaten ne yapacağınızı biliyorsunuz. İndirme tuşu. Klasörde göster. Neredeydi o parlayan şey? Bunu bir saniye. Bakın. Şuradan bakın. CTRL A tamamdır. Buradaki kodları sildik. Buradaki kodları şey yapacağız. Tamamdır. CTRL C diyoruz. Ve arkadaşlar şimdi buraya CTRL V diyoruz ve yapıştırdık kodlarımızı. Şimdi arkadaşlar kontrol ediyoruz. Arkadaşlar bende bir tane sıkıntı çıkacak olabilir.
Tamam. Yükle dediğimizde illaki bir sıkıntı olacak. Yani çünkü şunu bakın. Doğru dedim. Bakın bunu buraya takacağız. Da şimdi gelsin. Tamamdır. Bu çok değişik bir hal aldı. Kontrol et. Hiçbir sıkıntı yok Allah'ım, çalış çalış. Evet, yine arkadaşlar çok yani bir şey yaşandı. Yine videoda küçük bir kesinti oldu. Birkaç saniyeliğine bir kesinti oldu. Evet. Bu kesinti de bir internetten bir şeyden oldu herhalde. Bakın arkadaşlar şimdi çalışacak. Siz bakın LED tam olarak bakın burada. LED burada. Yani doğru düzgün bir şey. Ah, evet görüyorsunuz arkadaşlar. Sonunda be. Bakın parlıyor. Görüyorsunuz değil mi? Parlıyor. Günlerdir uğraşıyorum arkadaşlar. Sonunda oldu. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şu anda karanlık değil, bir şey değil. Ama şöyle yapınca gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar şu anda gündüz olduğu için şey olmuyor. Siz gece deneyebilirsiniz. Gece yanar. Ben de şu anda gündüz olduğu için. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı. Geç yorumlar kapalı arkadaşlar ama en yakın zamanda açacağım. Açmanın nasıl olduğunu unuttum. Ve arkadaşlar aşağıdaki bildirim tuşuna yani arkadaşlar zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.